Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve innema ulhiqal mudâ'afu bil mu'tellati. Evet. Ve innema ancak ulhika eklenmiştir. El mudaafu, mudaaf fiil eklenmiştir. Önceki dersimizde mudaaf fiil sülasi müced ve sülasi mezid fiillerde nasıl oluyor? Rubai müced ve rubai mezid fiillerde nasıl onu anlatmıştık. Bu mudaaf eklenmiş bil mu'tellati, mu'tel fiillere eklenmiş. Tabi hangi yönden bu mudaaf fiil mu'tellere eklenmiş? Burada yazmışız. Yani fi kevnihi gayre salimin. Yani gayri salim oluşunda mudaaf fiil niçin mu'tel fiillere eklenmiş? Ondan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz mu'tel fiil demek faul fiilinde, aynül fiilinde veya lamul fiilinde illet harfi bulunan fiillere mu'tel fiil diyoruz. Bunlar gayri salimdirler. Mudaaf fiillerde illet harfi olmadığı halde işte bu mudaaf fiil o da gayri salim olmak konusunda niçin mu'tel fiillere eklenmiş? Bunun cevabı şudur. Şimdi mu'tel fiillerde kalp bir de hazif vardır. Mudaaf fiillerde de kalp bir de hazif var. İşte bu kalp ve hazif mu'tellerde bulunan bu iki işlem, bu iki i'lal aynısı bu kalp ve hazif mudaaf fiillerde de vardır. Bu yönüyle mudaaf fiiller mu'tel fiile benziyorlar. İşte ona benzedikleri için gayri salim olmak konusunda mu'tel fiillere eklenmişler. Evet. Şimdi cevabını verecek. Dedik ve innema ulhiqal mudaafu bil mu'tellati li'enne, çünkü harfet tad'ifi, o tad'if harfi yani o şeddeli harf, yani o el harfellezî ku hasala bihe tad'ifu anlamda kendisiyle tad'ifin oluştuğu o harf yelhakuhul ibdalu, ona ibdal bitişiyor. İbdalden kastımız yani kalp. Bir harf başka bir harfe kalp oluyor. Mesela ki kavlihim emleytu. Bu emleytu diyor bimana emleltu. Zaten mana değil o manadadır. Bu emleytu şöyle düzeltme yapıyoruz. Bu emleytu asluhu, bunun aslı şöyledir. Emleltu.
İki tane aynı harf burada yan yana gelince bir sakillik oluşuyor. <clears throat> Burada idgam da yapamıyoruz ki tahfif yapalım. Yani iki aynı harf yan yana bulunduğunda bir sakillik var, bir ağırlık var telaffuzda. Ve bu sakilliği gidermek için tahfife ihtiyacımız var. İdgam yapamıyoruz çünkü birinci harf harekeli, ikincisi sakin olunca idgam mümtenahtır. Zaten bir sonraki dersimizde mümtena idgamda bunu anlatacağız. İdgam da yapamıyoruz. Tahfif de isteniliyor. O yüzden ne yapıyoruz? İkinci lam harfini tahfif amaçlı y harfine dönüştürüyoruz. Kalb ediyoruz ve emleytu oluyor. O lamı ya'ya çevirip emleytu oluyor. İşte emleytu'nun aslı emleltu'dur. <clears throat> Evet, burada bimana yerine asluhu diyoruz. Bu emleytu asluhu, bunun aslı emleltu'dur. Yani burada gördüğümüz gibi ibdal işlemi. Yani bir harfin yerine başka bir harfi getirdik. Buna ibdal yani kalp işlemi gerçekleşti. Mudaaf fiillerde o tad'if harfine yani şeddeli olan o harfte, yani bu ikinci harf, bu tad'if harfinde orada ibdal gerçekleşiyor. Kalp işlemi gerçekleşiyor. Bir de vel hasfu. Bu vel hasfu atıftır bu el ibdalu üzerine. Yani li'enne harfe tad'ifi yelhakuhu, ona bitişiyor, ona ekleniyor. El ibdalu vel hasfu. Hazf de gerçekleşiyor tad'if harfinde. Hazf de bulunuyor. Kema nasıl ki kalu demişler ki mestu mistu iki şekilde okuyabiliriz. Zaltu ziltu iki şekilde okuyabiliyoruz. Bak bi fethil fa'i faul fil fethil ma za ve kesre ve keseli mi bir de zi. Faul fil fetha da okuyabiliriz, kesre de okuyabiliriz. Bir de başka bir örnek daha hasfe örnek ve ahastu, burada da yine aynı şekilde bir tane harf hasfe gitmiş. Tad'if harfi bu üç örnekte tad'if harfi hasfe gitmiştir. Bu ey yine buradan kasıt yine asluhu demektir. Ey orada da amaç yani asluhu, yani asluhu derken yani aslu kullu vahidin minha, bunlardan her birinin aslı mesistu. Mesela mestun aslı mesistu. Ve zaliltu, zaltun aslı da zaliltudur. Ve ahsestu, bu da ahastunun aslıdır. Ahastunun aslı ahsestudur. Evet. Peki mesistu nasıl mestu mistu oldu? Zaliltu nasıl zaltu ziltu oldu? Ahsestu nasıl ahastu oldu? Şimdi gerekli i'lali, gerekli işlemi yapalım.
Bu mesistu iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Bir sakillik oluşuyor burada. Bir ağırlık söz konusudur. Ve tahfiflik burada isteniliyor. Matlubdur tahfiflik burada. Fakat idgam yapamıyoruz burada. Bu idgam mümtenadır. O yüzden tahfif amaçlı ne yapıyoruz? Birinci sin harfini burada harekesini ya mim harfine vereceğiz. Tabi bunun harekesini mim harfi vermek için o mim harfinin harekesini hasfetmemiz gerekiyor ki bunun harekesi ona verelim. İki şekilde yapabiliyoruz. Bak, bir, bu sinin harfini harekesini makabline harekesini hasfettikten sonra bunun harekesini makabline veriyoruz. İki tane sin yan yana geldi. Tahfif amaçlı bu sini hasfettik. Mis tu kaldı. Mis tu. Bu şekilde mis tu. Bu birinci şekli. İkinci şekli ise şöyle yapıyoruz. Bu sin harfini harekesiyle beraber tahfif için hasfediyoruz ve direktmen mes tu kalıyor. Bak mes tu. İki şekilde yani yapabiliriz burada. Zaliltu da aynı öyledir. Zaliltu. Burada iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Sakillik var. Burada tahfif talep ediliyor, arzulanıyor, matluptur. Tahfif yapabilmek için burada iki şekilde işlem yapabiliriz. Ya birinci lamın makablesindeki harekeyi hasfettikten sonra bu birinci lamın harekesini makabline vereceğiz. İltika-ı sakineyn gerçekleşti. Tahfif amaçlı birinci lamı hasfettik. Zil tu kaldı. Zil tu. Bu birinci işlem. İkinci işlem ise zaliltu tahfif ama buradan matlubdur diye tahfif. Tahfif amaçlı bu lam harfini harekesiyle beraber hasfediyoruz. Şöyle ortadan kaldırdık. Zaltu kaldı. Bu da ikinci işlem. Ve ahsestum, bunun zaten tek işlemi var. Burada iki işlem yok. Direkt bu sin harfinin yine iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Burada sakillik var. İdgam da yapamıyoruz. Çünkü burada idgam mümtenahtır. Birinci harf harekeli, ikincisi sükûn-ü asli olduğunda idgam mümtenahtır. Yapamıyoruz. O yüzden hazf yoluna gideceğiz. Birinci sin harfinin harekesini makabine verdik. Ehas tu oldu. İki tane sin yan yana geldi. Sakin olaraktan ve iltika-us sakineyn gerçekleşti. Tahfif amaçlı birinci sin hasfettik. Ehas tu kaldı. Ehas tu kaldı.
Yani gördüğünüz gibi mudaaf fiillere ibdal bir de hazif bitişiyor. Bunlar da gerçekleşiyor. Mu'tel fiillerde de öyledir. Mesela mu'tel fiilden bahsedelim. Mesela kale, bu mu'tel bir fiildir. Mu'telül ayn'dir. Yani ecvef fiildir aynı zamanda diğer bir ismiyle. Bu kalenin aslı kavele. Bu şekildedir. Kavele. Şimdi kaidemiz şudur. Vav ne zaman ki harekeli olsa, makabli de fethalı olursa, fethali olduğu zaman her daim o vavu elife kalbediyoruz ve ne oldu? Kale şeklinde oldu. Gördüğünüz gibi burada ibdal yani kalp işlemi gerçekleşti. Vav elife kalp oldu. Bak burada kalp işlemi gerçekleşti. Başka bir örnek daha verelim mu'tel fiillerde. Mesela kul ne. Kul ne. Zaten bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Bu kulnenin aslı kavelne. Cem-i müennesi gaybedir. Kavelne. Nasıl yapıyoruz? Vav müteharrik yani harekeli. Makabli fethalı olduğu için vav harfini elife kalbediyoruz. Kal ne oluyor? Kal ne. Elif ile lam arasında iltika-u sakineyn gerçekleşiyor. Elifi hasfediyoruz. Kal ne kalıyor. Ve burada hasfe giden acaba vav mu gitti, ya mı gitti? Ona delalet edecek bir alamet de yok. İşte hasfe giden eğer vavsa bu kafın hareketi damme yapıyoruz. Vav'a delalet etsin. Eğer hasfe giden ya harfi ise bu kafın hareketi kesre yapıyoruz ki hasfe gidenin ya olduğunu göstermek için. Bakın gördüğünüz gibi burada kavel neydi? Vav ne oldu? Hasf oldu. Burada da hazif işlemi var. Mu'tellerde hem kalp var, mu'tel fiillerde. Hem kalp var hem hazif var. Aynı şekilde mudaaf fiillerde de kalp ve hazif var. İşte bu şekilde bu mudaaf fiiller mu'tel fiillere benziyorlar ve mu'tel fiiller gibi gayri salim olmuş oluyorlar. Evet. Yani demek ki mudaaf fiiller gayri salim olma konusunda niçin mu'tel fiillere ilhak olmuşlar? Çünkü bu kalb-u hazif nasıl ki mu'tel fiillerde bulunuyorsa aynı şekilde tad'if harfine de yani mudaaf fiillerde de bulunuyor bu kalb-u hazif. İşte bu sebepten ötürü mudaaf fiiller mu'tel fiillere benziyor ve onlar gibi gayri salim olmuş oluyorlar. Şimdi böyle bir durumdan aklımıza şöyle bir soru geliyor. Daha önceden mesela gördüğümüz şeyler üzerine konuşalım.
Şimdi kalp ve hazf var diye mudaaf fiilde kalp ve hazf var diye mu'tele benzedi ve ona ilhak oldu. Ama bakıyoruz ki kalp ve hazf sahih olan fiillerde de var. Sahih olan fiillerde de var. Ama onlar sahihtir. Gayri salim değil. Mesela örnek verelim. Mesela tecennebu, bunun aslı tetecennebu. Bakın hani işlemiştik izde. İki tane ta toplandı mı mudaraf tefeül babının mudaranda iki tane ta toplandı mı bir tanesini hasfedebilirsin, sabit de bırakabilirsin. Bunu anlatmıştık. Bak hazf yaptın, tecennebu kaldı. Burada hazf işlemi var. Bir de ferraha yuferrihu tefrihan. Bak ferraha iki tane ra var. Mastarında tefrihan oluyor. Bunun aslı tefrirhandır. Tahfif için ikinci ra'yı ya çevirdik, tefrihan oldu. Bak sahih fiildir. Mücerredi ferihadır. Sahih bir fiildir ve bunda ibdal gerçekleşmiş. Bak bunlar sahih. Yani sahih fiillerde hazf ve ibdal gerçekleşiyor. O zaman biri şöyle bir soru sorabilir. Sahih fiillerde de hazf ve ibdal gerçekleşiyor. O zaman biz bu sahih fiillere de mi gayri salim diyelim? Biz buna cevap olarak şunu diyoruz. Diyoruz ki mudaaf fiillerin asli harflerinde hazf veyahut da ibdal gerçekleşiyor. Bak asli harflerinde önemli bir ifade. Mudaaf fiillerde asli harflerinde yani ya faul fiil, ayn fiil, lam fiil, bunlara asli harf diyoruz. Faul fiil, aynül fiil, lam fiil. Bunlar asli harflerdir. Mudaaf fiillerdeki hazf ve ibdal asli harflerde oluyor. Ama sahihler onlar bizim söylediğimiz altına girmiyor. Çünkü onlardaki o hazf ve ibdal asli harflerde değil. Bak tetecennebu bu ta harfe gidiyor. Bu zait harf, asli harf değildir. Tefrirhan birinci asli harf burada faul fiil, aynül fiil, ebu lamul fiildir. Bu zait harftir. Yani asli harflerde burada şey olmamıştır. İbdal ve hazf gerçekleşmemiş. O yüzden bu sahih fiilleri mu'tel fiiller gibi gayri salim saymıyoruz. Mudaaf fiillerden asli harflerine kalbu hasfin, ibdal ve hasf gerçekleştiği için bunlar mu'tel fiillere benzemişler ve böylelikle onlar da mu'tel fiiller gibi gayri salim olmuşlar. Evet. Vel mudaafu. Buraya kadar olsun bu dersimiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.